Ulan var ya, ne olursa olsun seni bulacağım. Hayatımın üstüne yemin ettim. Seni bulmadan ölmeyeceğim. Evet arkadaşlar, siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. Hadi bakalım arkadaşlar. Şu anda videoyu geçmeden önce şu anda videoyu beğenip lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar efsane video olacak. Hadi bakalım videoyu beğenin ve kanalımıza da abone olun. Hadi bakalım arkadaşlar. Şu anda videoyu beğeniyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz. Beni de desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Şöyle bir içeri gireyim. Bu adamı bulmamız lazım arkadaşlar. Bu adamı bulmamız lazım. Fotoğrafını da buraya astım unutmayayım diye. Ulan var ya, bunu bulmadan ölmeyeceğim. Çünkü bu benim babamı öldüren kişi. Ulan var ya, seni geberteceğim lan. Ulan seni bir elime geçireyim var ya, ağzını burnunu kıracağım. Hatta öldürmeyeceğim seni. Seni eziyet ettire ettire çürüteceğim. Bekle sen bekle. Neyse hemen ben bunu nasıl bulabilirim diye düşündüm arkadaşlar. Baktım internette bizim için yani şeyler satılıyormuş. Hello Neighbor'lar satılıyormuş. Onlardan bir tanesini alacağım. Bir bayisi de arkadaşlar bize yakınmış. Şurada hatta direkt şu dağın arkasında. Oraya gideceğim birazdan ve param da yeterli, param da var. Gideceğim o Hello Neighbor'u alacağım. Ondan sonra benim Hello Neighbor'um olacak o. Of, çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Şöyle gideyim bakayım şöyle. Hadi bakayım abi, inşallah vardır. Aha. Aha, dükkana geldik. Dükkan bayağı yakınmış lan bize. Şöyle. Evet. Merhabalar Selamettin amca, nasılsın ya?
İyiyim evladım, sen nasılsın? Söyle bakayım nasılsın?
İyiyim Selamettin amca, şükürler olsun. Ben bir tane Hello Neighbor alacaktım da 1000 dolara ne yani, hangisi gider acaba Selamettin amca?
Ay, evladım ben sana 1000 dolara güzel bir şey vereyim. Sağdaki en güzeli yavrum, o da 1000 dolar tam zaten. Bak istersen bir.
Bir bakalım Selamettin amca şöyle. Oo arkadaşlar bu 1000 dolarlıkmış. O arkadaşlar bayağı da iyi. Oha, pala bıyıklı seni kurban olurum ya. Arkadaşlar şuna bakın ya. Pala bıyıklı. Tamam da Selamettin amca, ben bunu alacağım ama özelliklerini de benim için ne yapabilir ki bu?
Yavrum istediğin her şeyi yapabilir. İstersen mesela şuraya bir tane ev yap de, malzemeleri ver sana yapar, merak etme sen.
Oha harbi mi? Arkadaşlar baksana ne işe yarıyormuş. Mesela Selamettin amca bana bir tane şöyle çıkılmaz bir hapishane yap desem yapar mı?
Tabii ki de evladım yapar, senin sözlerinden çıkmaz. Ev yemekleri bile yapabiliyor, bina yapabiliyor, her şeyi yapabiliyor yani. Gidip elmas falan bulamıyor o kadar sadece.
Abi bunları yapsın, elmas bulmasına gerek yok arkadaşlar. Yani tek kötü özelliği elmas bulamamasıymış. Tamamdır. Peki bunlar yemekle falan besleniyor değil mi Selamettin amca?
Onlar sadece yavrum biftek severler. Onlara biftek var yeter.
Tamamdır Selamettin amca. Arkadaşlar harbiden de güzelmiş. Ben şunu bir almak istiyorum, hadi bakalım. Selamettin amca 1000 dolardı değil mi? Şöyle ben sana 1000 dolara bırakayım şöyle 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 şöyle. Tamamdır. Hadi bakalım Selamettin amca, çok güzel bir iş yaptık. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Sen de dikkatli ol oğlum. Allah'a emanetsiniz yavrularım siz de. Lütfen video like atmayı unutmayın. Bir kişiye de çekilişle vereceğim böyle bir Hello Neighbor. Onun da buradan duyurusunu yapayım.
Ne? Selamettin amca, bir kişiye de Hello Neighbor mu vereceksin burada izleyenlerden bir kişiye?
Evet yavrum, vallahi vermeyi düşünüyorum ama bu videoya 1500 like gelirse.
Evet arkadaşlar, siz de duydunuz, yapmayı unutmayın. Her neyse arkadaşlar biz şöyle gidelim bakalım.
Hello Neighbor acaba ne işe yarıyor? Arkadaşlar şuna bakın. Harbiden arkadaşlar yürüyor falan, bayağı iyi. Hadi bakalım şöyle gidelim. Arkadaşlar efsane olacak. Şimdi birkaç tane ona şey göstereceğim. Gel bakayım Hello Neighbor. Gel gel eve gel. Şöyle kapıyı da kapatayım. Hello Neighbor bak bu resme bak, tamam mı oğlum? Bu resimdeki adamı bana bulup getiriyorsun. Anlaşıldı mı? Tabii ki patron. Aferin oğlum, hadi bakayım. Ya sana da köpek gibi davranıyorum ama biraz kusura bakma. Hadi bakayım gel. Şöyle adamın resmini gördün. Hadi bakayım bulmadan gelme oğlum. Hatta dur lan, dur dur dur. İlk başta seni götürmeden önce buraya ben senden bir tane bir şey isteyeceğim. Böyle asla çıkılamaz bir yer yapmanı istiyorum. Hapishane de olabilir ama asla çıkılamayacağı bir yer. %100 çıkamasın yani. Kendi artık paralısın ama öldüremesin de, demir parmaklıklık gibi bir yer olmasın. Çok değişik böyle bir tuzak yapmanı istiyorum. Yapabilir misin? Tabii ki de patron. İyi tamam, hadi bakayım sen yap, ben de içeride biraz şöyle televizyon izleyeyim. Hatta arkadaşlar bilgisayara falan bakayım, o da yapa dursun bakalım harbiden de yapabilecek mi? Oğlum bak bunda fiyatı bu ucuzmuş ha, aslında bu da alınır yani. Vallahi var ya bu internette. Aa bir dakika, kapı çalıyor. Bir saniye arkadaşlar, şöyle bir bakayım bir kapıya. Acaba yaptı mı? Oha arkadaşlar yapmış. Yok artık lan, yok artık. Helal olsun arkadaşlar. Çıkılmaz bir hapishane yapmış. Hello Neighbor, eminsin değil mi lan buradan çıkılmadığına?
Tabii patron.
Oha arkadaşlar harbiden de bir şeyler yapmış. İnşallah arkadaşlar doğru söylüyordur. Tamam dediğim şu adamı bulmaya git, tamam mı? Artık bulmanın zamanı geldi. Gel bakayım içeri, sana son bir kez daha göstereceğim. Şuradaki adamı bulmaya gidiyorsun. Hadi bakayım koçum, bulmadan gelme. Hadi bakayım, sana güveniyorum, tamam mı? 5 gün içerisinde bulup geleceksin onu. Hadi bakayım. Hadi koş. Arkadaşlar bu adam harbiden de çılgın. Baksanıza şöyle bir tane tuzak yapmış. Harbiden de arkadaşlar inşallah çıkılmıyordur. Bayağı güzel bir şey yapmış. Her neyse hadi bakalım biz de evimize girelim arkadaşlar. Biraz uyuyalım en iyisi. Bilgisayarda çok takıldık arkadaşlar. Şöyle biraz kestireyim ben. İnşallah arkadaşlar 1-2 güne bulur. Abi düşünsenize bir de buluyor arkadaşlar. Çok inanılmaz güzel bir şey olur ya. Aa, piş, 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 piş. Aa bir dakika lan, ne oluyor lan? Bir dakika şöyle uyanayım bakayım. Oğlum harbiden de ne oluyor lan bu saatte? Sabahın kaçı abi? Sabahından 8'i ya. Şöyle uyanayım. Acaba Hello Neighbor mu geldi? Abi tamam tamam dur lan, açtık şöyle. Oh be vallahi uyandım. Oha! O la. Bir dakika bir dakika bir dakika, galiba uyanamadım ya. Vallahi abi 2 dakika içerisinde getirmesinde mümkünatı yok. Şöyle elimi yüzümü yıkayayım be. Şöyle oh tamam. Abi. Oha lan oğlum bir gün oldu. Nasıl getirdin lan Hello Neighbor? Abi vallahi ben seni baban öldürmedim abi. Vallahi öldürmedim vallahi. Vallahi deme lan. Vallahi deme. Helal olsun Hello Neighbor. Sana ödülünü vereceğim. Geç lan şuraya. Geç lan şuraya. Geç lan şuraya. Ağzını bunu kırarım ben şimdi senin. Geç lan şuraya. Geç lan şuraya. Şuraya geç bakayım. Tamamdır. Artık bundan sonra buradasın, tamam mı? Hadi bakayım. Çık da göreyim. Hadi bakayım çık da göreyim. Aferin sana da Hello Neighbor. Aferin aferin aferin. Yerim seni yer.
Arkadaşlar şuna da bir tane bifteğini vereyim. Şöyle al bakayım oğlum, bifteğini de yersin. Arkadaşlar köpek gibi bir şey ya. Vallahi köpek gibi bir şey ama artık yapacak bir şey yok. Hadi bakayım sen de buradan çık da göreyim ben seni. Hadi bakayım Hello Neighbor, sen de üşütme, eve gel. Şöyle eve gel, eve gel, eve, konuşamıyorum. Şöyle <laughs> hadi bakayım. Hello Neighbor, aferin, sen de dinlenebilirsin. Şurada arkadaşlar bakalım harbiden de çıkabilecek mi? Asla çıkamaz bence arkadaşlar. Çünkü çıkması mümkünatı yok. Aferin sana Hello Neighbor. Arkadaşlar şuna bakın ya. Vallahi pala bıyığına kurban oldum. Neyse. Hadi bakayım arkadaşlar, ben uyuyayım. Uyanınca artık icabına bakarız. Güzel döveriz şunu. Arkadaşlar ben de buradan nasıl çıkacağım ya? Nasıl çıkacağım ya? Şuradan şöyle bir gideyim. Abi harbiden de öyle bir tuzak yapmış ki adam. Çıkılmıyor mübarek, çıkılmıyor ya. Baksanıza arkadaşlar, nereye gidersem gideyim kapanıyor. Şöyle gidiyorum. Şöyle gidiyorum. Abi çok hızlıca bir şekilde çıkacağım. Hop hadi hadi. Arkadaşlar yok, çıkılmıyor. Mümkünatı yok. Minecraft'taki en iyi tuzağı yapmış adam. Harbiden de buradan çıkışı yok galiba. Şöyle ah şöyle. Bir dakika hop. Bir dakika hop. Hop. Hayır. Hayır. Abi çıkılmıyor. <laughs> Çıkılmıyor. Çıkılmıyor. İmdat, yardım edin ya. Ulan var ya. <laughs> Babasını öldürmedim ben bu adamın ya. Babasını öldürmedim ya. Nasıl kanılacağım ya? Ulan Hello Neighbor mudur nedir? Ne kadar ayısı artık bana çalışsın ya. Vallahi köpeği gibi davranıyor. Ben ona insan gibi davranırım ya. Sadece benim sahibim olsun yeter. Şöyle hop. Ay ben onun sahibi olayım yeter. Şöyle hop çıkamıyorum. Hop çıkamıyorum. Hop. Abi yapacak bir şey yok. Ben burada duracağım. Adamdan artık özür dileyeceğiz. Abi öldürmedim ki ya. Vallahi öldürmedim ya. Yemin ederim öldürmedim. İyi bari vallahi bize ne yapalım arkadaşlar. Fakir fakir dolaşıyoruz ama evimize hırsız girecek, bizi koruyacak biri yok. Benim gidip arkadaşlar şu marketten bir şeyler almam lazım. Abi ne yapacağım ya? Vallahi arkadaşlar şuna bakın, bütün her şeyimi çaldılar. Ulan var ya, ben harbiden de bugün kararımı verdim. Bir şey alacağım, hem de ambarı mambarı kontrol eder. Şurada da bir tane gizli kasam var. Buraya da bir tane adam tutmak lazım. Abi ben en azından bir tane 1 dolarlık Hello Neighbor varsa ondan alacağım. En azından burada süs niyetine durur. 1 dolarlık ne işe yarıyor bilmiyorum ama abi şu komşunun duyduğuma göre 1000 dolarlık Hello Neighbor'u varmış. Şöyle bir gideyim bakayım, 1 dolara nesi geliyor acaba? Aa, bu inşallah Hello Neighbor değildir ya. Selamettin amca merhaba ya.
Merhaba yavrum merhaba. Al bakayım 1 dolara kaldı Hello Neighbor, al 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 al, ucuza gel.
Ya bana 1 dolarlık bunun olduğunu söyleme ya. Al ya. Of ya arkadaşlar. 1 dolarlık buymuş neyse. Selamettin amca vallahi arkadaşlar paramız yok diye 1 doları bundan aldık. Abi şuna bakın ya arkadaşlar. Abi çırpık bacaklı dişlek arkadaşlar, bir de biraz salak. Kaplumbağadan daha yavaş yürüyor. Abi bu ne ya? Of of. Arkadaşlar işimiz var ya. 1 doları da anca bol oluyor. Ne yapalım yani? Paramız yok ki. Şöyle. Of of. Gel hadi gel.
Of, 3 saat daha önce yürüyecek ya. Arkadaşlar o zaman ben şurada yürüyeyim. Aa, uyuyayım. Bu anca zaten buraya gelir. Of of, hadi hadi birazcık gel, hadi ben seni ittireyim ya. Şöyle al, yemin ederim ben ittirince daha hızlı gidiyor ya. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Neyse inşallah arkadaşlar sizin böyle bir Hello Neighbor'unuz olmaz. Solda arkadaşlar bir kanalımız var. Ona abone olmayı unutmayın. Sağdan da bir video var. Onu izlemeyi unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Sağdaki videoyu lütfen şu anda izleyin ve soldan da kanalımıza abone olun. Lütfen arkadaşlar sağdaki videoyu izleyip soldan da kanalımıza abone olun. Şöyle ittireyim bakayım. Tamamdır arkadaşlar, efsane video oldu. Hadi bakalım görüşmek üzere. Solda hala kanalım var. Ona abone olmayanlar var. Sağda da video var. Onu izlemeyenler var. Hadi bakalım görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.